Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çek yap challenge yapacağız.
Evet, görevleri tamamlayacağız ama çektiğiniz görevi tamamlayacağız, tamam mı?
Çek yap challenge. Evet. Deniz'e ilk ellerini böyle yap, şans getirsin.
Hadi bakalım çekin.
Hadi ilk sen. Aa, taş kağıt makas.
Hayır hayır olmaz.
Evet.
Hadi ilk görevlerinizi seçin.
Yenilen o zaman yenilen.
Hayır, kazanan.
Hayır.
Tamam. Tamam. Taş kağıt makas.
Ben.
Tamam.
Hayır, ben yenildim.
Hayır bu sayılmaz ha.
Deniz beni kesti.
Ya hayır hayır.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bence buldum.
Taş kağıt makas.
İkiniz aynı anda çekin görevleri.
Aynen.
Hayır.
Ben seçtim. Aa, iki tane gelmiş.
Okuyun bana.
Ne?
Artık Deniz de okuma biliyor, okuma yazma biliyor. Hadi bakalım. Evet. Alya görevini söyle, ver bana.
Dans et. Dur Deniz.
Dans etme.
Deniz sen de çek. Ben edeceğim ben. Dans et.
Evet, Alya'nın görevi dans et.
Dans et. Şimdi
Deniz, görevini.
Bu sayılmaz.
Deniz bir bakabilir miyim?
Hadi söyle bakalım görevini.
Hayır bu sayılmaz.
Hayır Deniz, ben alırım. Ay, görevime başlıyorum. Deniz'e ne geldi?
Takla.
Takla at.
Evet.
Kendisi seçti. Değiştirdi beyefendi.
Bir daha yok. Herkes ne çektiyse o görevi yapacak.
Görev burada kaldı.
Evet, Deniz şarkıyı söyledi. Ablan dans etsin bakalım.
Hadi hadi hadi.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Evet, şimdi Deniz. Sen görevini yap.
Takla atacağım.
Takla atacağım.
Arkadaşlar Deniz koltuk taklası atıyor.
Huhu, çok güzel oldu.
Ya bir kere de ben yapayım ya. Çok eğlenceli. Ben büyüdüğüm için fazla yapamıyorum.
Arkadaşlar şimdi
Oldu, oldu.
arkadaşlar ben
Evet, şimdi sıra ikinci görevlerde.
Deniz ilk sen aç.
at sen at.
Hadi bakalım.
Bir kere değiştirme hakkım var mı?
Evet, oku.
Hayır var.
Tamam, bir kere de sen değiştir.
5 kere zıpla.
5 kere zıpla, o zaman biz Deniz'le görevimizi yapalım. Alya o sırada seçsin.
1 2 3.
Çirkin ol.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5.
Tamam.
Hadi.
Evet. Bir çirkin olalım bakalım. Bence oldu.
Hadi son iki görevimizi verin.
Çok çirkin oldun.
Görelim. Ya yine mi?
Ne çıktı?
<laughs> Bak ayaküstünde.
Tek ayak üstünde mi?
Deniz'e şarkı söyle çıktı.
Evet, hadi bakalım son görevleri.
Deniz'e söyle, ben şarkı söyleyeceğim.
Şarkı söyle. Şarkı söyle.
<laughs>
Şarkı söyle. Şarkı söyle.
Vallahi çok güzel uydurdun yani.
Arkadaşlar videonun en sonunda size Aleyna Tilki'nin şarkısını söyleyeceğim.
Bakalım bakalım bakalım.
Sen bir tek ayak üstünde dur canım bakalım, bir gel buraya.
Kaç saniye?
Ben söylerim sana.
Hayır hayır 20 2 3 4 5
Şarkı söyle.
Evet, Alya tek ayak üstünde bekliyor.
6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 19 20 20 20 23 24.
Aferin size, görevleri tamamladınız. O zaman görüşürüz.